Hiç düşündünüz mü? Sigara, alkol, şekerli içecekler ve hatta fast food ürünleri neden bu kadar pahalı? Son aldığınız bir kutu kola, bir paket sigara ya da bir şişe alkol için ödediğiniz paranın aslında büyük bir kısmının ürüne değil, vergiye gittiğini biliyor muydunuz? Peki devlet bu vergileri neden koyuyor? Gerçekten halk sağlığını korumak için mi, yoksa yüksek miktarda gelir elde etmek için mi? Ve en önemlisi, bu vergiler gerçekten işe yarıyor mu? İşte bugün kulağa masum gelen ama cebimizden sessizce milyarlarca lira alan bir sistemi inceliyoruz.
Günah vergileri.
Basitçe anlatmak gerekirse günah vergileri, sağlığa zararlı, bağımlılık yapan ya da topluma ek maliyet yükleyen ürünlerden alınan ek vergilerdir. Sigara, alkol, şekerli içecekler, fast food, enerji içecekleri, hatta bazı ülkelerde akaryakıt bile bu kapsama girer. Devletin bu konudaki resmi açıklaması şu şekilde. Halkın sağlığını korumak için bu tarz zararlı ürünleri pahalı hale getiriyoruz. Mantık basit, fiyat artar ve tüketim azalır. İnsanlar daha az alkol kullanır, daha az sigara içer ve daha az şekerli ya da gazlı içecek tüketir. Böylelikle toplum daha sağlıklı olur. Teoride her şey çok mantıklı görünüyor ama pratikte işin böyle olmadığını birlikte göreceğiz.
Dünya Sağlık Örgütü verilerine göre sigara fiyatındaki %10'luk artış tüketimi ortalama %4 ila %6 oranında azaltıyor. Yani kağıt üzerinde bu vergiler etkili görünüyor. Örneğin Meksika şekerli içecek vergisini uygulamaya başladığında ilk yılda tüketim %12 azaldı. İngiltere'de bu oran %15'e kadar çıktı. Fast food ürünlerinde de benzer sonuçlar alındı. Ama iş sigara ve alkole gelince işin rengi değişiyor. Bağımlılık gerçeği devreye giriyor. Fiyat artsa da tüketim çok az düşüyor. İnsanlar bu alışkanlıklarından vazgeçemiyor ve devletler de bu vergilerle kasalarını dolduruyor.
Peki buradaki amaç gerçekten halkın sağlığını korumak mı? Yoksa kasayı doldurmak için kullanılan bir tuzak mı? Yorumlarda tartışalım.
Peki, her şeye rağmen vergilerden toplanan bu devasa meblağ nereye gidiyor? Tabii ki resmi kaynaklar ve açıklamalar bu paranın halk sağlığı projelerine, sigara bırakma kampanyalarına, obeziteyle mücadele programlarına ve sağlık yatırımlarına aktarıldığını söylüyor. Ama gerçek biraz farklı olabilir. Örneğin Türkiye'de sadece 2024 yılında sigaradan 80 milyar TL vergi toplandı. Peki bu paranın ne kadarı sağlık sistemine harcandı dersiniz? Çok küçük bir kısmı. Geriye kalan büyük bölümü diğer devletlerde olduğu gibi genel bütçeye gidiyor.
Durum böyle olunca doğal olarak akıllara şu soru geliyor. Devletler için halk sağlığı gerçekten ön planda mı, yoksa bu vergiler kabul ettirilmiş bir gelir kaynağı mı?
İşin bir de psikolojik boyutu var. Günah vergilerinin tüketici davranışları üzerindeki etkisi oldukça tartışmalı. Özellikle şekerli içecekler, enerji içecekleri ve fast food ürünlerinde fiyat artışından sonra tüketim gerçekten azalıyor. Ama sigara ve alkol gibi bağımlılık yapan ürünlerde bu durum böyle değil.
Bağımlılık faktörü yüzünden tüketici bu ürünlerden vazgeçmiyor. Yani üretim aynı kalırken devletin cebine daha fazla para giriyor.
Peki dedektif dostum, sence günah vergileri gerçekten etkili bir çözüm yöntemi mi, yoksa daha etkili bir yöntem var mı? Varsa yorumlarda belirtmeyi ve kanala abone olmayı unutma.
Bazı ekonomistler günah vergilerinin sosyal adalet sorununu büyüttüğünü söylüyor. Çünkü yüksek gelirli tüketiciler bu artan fiyatları kolayca karşılayabilirken düşük gelirli kişiler için bu hayli zor oluyor. Aynı sigara paketine, aynı kutu kolaya daha düşük gelirli insanlar gelirlerine oranla çok daha fazla para ödüyor. Bu da toplumdaki gelir eşitsizliğini derinleştiren bir başka etkiye sebep oluyor.
Günah vergileri gerçekten işe yarıyor mu sorusuna tek bir cevap vermek zor. Buna hem evet işe yarıyor diyebiliriz. Özellikle şekerli içecekler, fast food ve enerji içeceklerinin tüketiminin azalması konusunda ciddi düşüşler var. Hem de hayır, tam anlamıyla etkili değil diyebiliriz. Çünkü sigara ve alkol gibi bağımlılık yapan ürünlerde fiyat artışı davranışları neredeyse hiç değiştirmiyor. Yani amaçlanan halk sağlığı hedefi tam olarak gerçekleşmiyor.
Ama burada kritik bir çelişki var. Devlet tüm bu günah vergilerini halkın sağlığını korumak için yaptığını söylüyor. Ama tüketim azalmıyorsa ve gelirler rekor seviyede artıyorsa bu sistemden en çok kazanan kim oluyor? Ayrıca günah vergileri şirketlerin pazarlama stratejilerini de doğrudan etkiliyor. Birçok marka artan fiyatları tüketiciye açıklarken kalite vurgusunu ön plana çıkarıyor. Bazı şirketlerse daha küçük ambalajlar ve daha düşük gramajlarla ürünleri erişilebilir kılmaya çalışıyor. Bu da tüketicinin alışveriş davranışlarını yeniden şekillendiriyor.
2023'te Türkiye'de yapılan bir araştırmaya göre enerji içecekleri ve fast food ürünlerine uygulanan yüksek vergilere rağmen bu ürünlerin tüketimi son 2 yılda %18 arttı. Yani fiyatlar yükselmesine rağmen bu ürünlerden vazgeçilmiyor. Özellikle de genç nüfus bu tüketimde başı çekiyor. Buna benzer bir durum İngiltere'de de yaşandı. 2018'de getirilen şeker vergisine rağmen gazlı içecek satışları rekor seviyelere ulaştı.
Bu da demek oluyor ki günah vergileri bazı ürünlerde pek işe yaramıyor. Sonuç olarak günah vergileri ekonomik, psikolojik ve toplumsal açıdan tartışmalı bir konu. Bir yandan sağlığa zararlı ürünlerin tüketimini azaltmayı hedefliyor ama diğer yandan devlet için devasa bir gelir kaynağı oluşturuyor.
Eğer sen de günah vergilerinin kaldırılması gerektiğini düşünüyorsan videoyu beğenmeyi, yok bu vergilerin işe yaradığını düşünüyorsan yorum yapmayı unutma. Ve eğer bu tarz ekonomik konuların görünmeyen yüzünü merak ediyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü bu seride paranın izini sürüyor ve gerçekleri sizinle birlikte keşfediyoruz.